Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lafufularımı tanıtıyorum. Şimdi arkadaşlar lafufularım burada. Neden labubu demiyorum da lafufu diyorum? Onu tekrardan söylüyorum size çünkü sahte arkadaşlar. Farklı bir yerden aldık. Yani Pop Mart'tan alamayız. Zaten yaşadığımız yerde Pop Mart yok arkadaşlar. Onu da söylemek istedim. Gereği duydum yani söylemek gereği. Şimdi arkadaşlar ben size demiştim ki bunun ayaklarında, gözlerinde ne var, Labubu'nun gerçek hikayesine onları araştıracağımızı söylemiştim arkadaşlar. Ve bugün ne yapacağız? Onları araştıracağız arkadaşlar. Burada bu Labubu sizi öpüyor. Burada da bir tane Labubu'muz var. Bu da sizi öpüyor arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar Labubu'larımı gösteriyorum. Bu e, Labubu'ların bu küçük sivri dişli, pörtlek gözlü olan bu labubuların amacı ne? Hikayesi ne? Gerçek hikayesi ne? Ayaklarının altında ne var? Gözlerinin içinde kamera var mı? İçinde ses kayıt cihazı var mı? Hadi gelin hep birlikte bugün onu öğrenelim. Arkadaşlar aslında Labubu'nun bir hikayesi var. Labubu'nun hikayesi ise şu. Labubu bir Japon ya da Koreli hatırlayamıyorum. Bir adam tarafından yapılan bir karakter ama ondan önce e, Labubu'ların kitapları varmış. The Monster isimli kitapları varmış. Hatta e, Labubu'ların bu arkasındaki The Monster yani canavar yazısı ise o Labubu'nun The Monster kitabından esinlenerek yazılmış bir şeydir arkadaşlar. Onu da o şekilde söylüyorum. Şimdi Labubu'nun gerçek hikayesi de şu şekilde. Çocuklar bu Labubu kitaplarını çok beğeniyor. Sonra bu Labubu kitaplarının boyamaları çıkıyor. Kalemleri çıkıyor derken en sonunda ünlü sanatçımız Japonlu ya da Koreli abimiz Labubu diye bir oyuncağı çıkartıyor. Bu oyuncağı, bu oyuncağı çıkartan kişi de Pop Mart'ın kurucusundan biri. İşte arkadaşlar o şekilde. Yani bunun böyle şey, şeytanla alakalı Pazuzu, Labubu gibi bir şeyi yok. Öyle biliyorum. Peki şimdi sıra geldi herkesin sorduğu o soruya. Gözlerinde kamera var mı veya içinde kamera var mı? Arkadaşlar ben şu anda gözünü oyamam. Çıkartamam. İçini de açamam. Çünkü bu labubuları, lafuları çok beğeniyorum, seviyorum. Hiçbirini yapamam ama sizin için bunu söyleyebilirim. Arkadaşlar bu lafufuların veya labubuların içinde kamera yok. Gözlerinde de yok. Zaten benim labubumun bir kez gözü çıkmıştı. İçine de baktım. İçinde ne kamera var ne de bir şey var. İçin, e, gözünün içinde yok. Ayrıca şu karın kısmında falan da yok arkadaşlar. Arkasında falan da yok. Bu arada benim lafım kayınbabasına yemek götürüyor. Onu da söylemek istedim. <laughs> Ne alaka hiçbir fikrim yok ama olsun.
Şimdi bu şekilde arkadaşlar. Yani bunun gerçek hikayesi aslında bu. Gözünde, içinde falan hiç kamera yok. Gerçek hikayesi de bu arkadaşlar. Peki bir de son olarak bir teorimiz var. O teoriyi de hemen size açıklayayım arkadaşlar. Labubuların şöyle bir Pazuzu teorisi var arkadaşlar. O Pazuzu teorisini de hemen size açıklıyorum. Şimdi arkadaşlar Labubu ve Pazuzu çok benziyor değil mi? Yani bildiğin e, isimler sanki esinlenerek yapılmış gibi. Labubu'nun o pörtlek gözleri tıpkı Pazuzu'nun pörtlek gözlerine benziyor. Labubu'nun o ürkünç ağzı ve dişleri tıpkı Pazuzu'nun ürkünç ağzı ve dişlerine benzediği için bu bir şeytanın elçisi oyuncağı olarak sunuldu. Hatta Pazuzu bu bir şeytan, içinde kamera var gibi söylentiler geldi arkadaşlar. Ben böyle e, voleybol kursuna gidiyorum. Kursa bunu götürürüm. Herkes bana dedi ki içinde kamera var falan filan. Arkadaşlar bu yalan bir şey. Pazuzu hikayesi falan da yalan. Çünkü niye hiçbiri biri e, Pazuzu diye bir şeytandan esinlenerek bir oyuncak yapıp içine kamera koysun? Bence bana çok saçma geliyor. Zaten arkadaşlar kulağa geliniz baya, baya saçma geliyor arkadaşlar. Neyse bu arada labubum da burada. Labubularım. Yani arkadaşlar bu hikaye yalan. Şimdi size orijinal labubuların ayaklarının altı nasıl olur? Orijinal labubuların içindekiler, gözleri, burnu falan nasıldır? Onu söyleyeceğim size. Şimdi arkadaşlar orijinal labubuların ayaklarının altında şöyle bir e, Pop Mart Casing yazan bir amblem olması lazım. Diğer ayağının altında da U V ışıkla bakılabilen şöyle e, görüyorsunuz değil mi? Bir adet labubu olması lazım. Ben aldığımda şu yoktu. Yani arkadaşlar bu şekilde. Benim labubum sahte olduğu için böyle arkadaşlar. Diğer ayağında bir ayağında böyle bir Pop Mart Casing yazısı. Diğer ayağında ise sadece U V ışıkla görülebilen bir labubu olursa, eğer de varsa da e, o labubu gerçek bir labubudur. Şimdi arkadaşlar labubunun nasıl gerçekten labubu olup olmadığını yine öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar labubuların, normal labubuların şeyleri bu şekilde büyük. Ama lafufuların e, anahtarlık asma kısmı küçük. Yani arkadaşlar şimdi e, kamerada çok anlaşılmıyor ama bununki bayağı büyük. Arkadaşlar bununki de çok küçük kalıyor onun yanında. Yani arkadaşlar bu bir e, Eğer o şekildeyse, yani büyükse aslında o bir Labubu'dur. Şimdi arkasına geçiyoruz arkadaşlar. Arkasındaki The Monster yazısı böyle ve Pop Mart yazısıysa kırmızıysa eğer Labubu'dur. Ama arkasındaki The Monster yazısı bildiğiniz bir kağıtsa ve arkasındaki Pop Mart yazısı da turuncuysa bu bir Lafufu'dur arkadaşlar. Şimdi sıra e, ağızlarına geldi. Labubu'ların toplam dokuz dişi var. Ve e, eğer dokuz dişi on dişi falan varsa bu Lafufu olabilir arkadaşlar. Zaten net de Lafufu'dur. Ay. Zaten net de Lafufu'dur arkadaşlar. Dişlerini hemen sayın alır almaz. Mesela benimkinin dokuz dişi var ama arkadaşlar benimki sahte. Onu da söyleyeceğim şimdi çünkü e, sahteler bayağı geliştirdi kendini. Bayağı geliştirdiği için dokuz diş yapıyorlar artık. Yani tiyolarını falan öğrendiler. Bir de orijinallerin ayağı böyle sanki vurunca ses çıkaran, plastik olmayan bir ayak. Ama sahtelerin ayağı ise daha e, küçük bir ayak. Eğer sahteli, eğer sahte bir Labubu aldıysanız tüyleri böyle pötürlenir. Ama gerçek bir Labubu ise tüyleri asla pötürlenmez aşk, arkadaşlarım, aşklarım. Şimdi arkadaşlar kulağa geliyor sıra. Kulaklarının boyu bu kadarsa bu bir Lafufu'dur. Ama kulaklarının boyu bu kadarsa bu bir Labubu'dur arkadaşlar. Ayrıca secret çıkarsa bakın bir kulağı siyah, diğer kulağı e, gri mi diye. E, ona da bakmadan ihmal etmeyin. Şimdi sıra gözlere geliyoruz arkadaşlar. Orijinal Labubu'ların gözlerinin içi simli arkadaşlar. Bakın benimki simsiz. Ama orijinallerin gözlerinin içinde sim var. Ayrıca dişleri falan da simli arkadaşlar. Bu kadar e, Labubu'ysa. Ve e, Labubu olduğu için yanakları böyleyse bu bir Labubu'dur. Ama yanakları böyleyse bakın. Yani adamın bildiğin parmak izi gözüküyor. Yanakları böyle kıpkırmızıysa bu bir Lafufu'dur arkadaşlar. Yani tabii ki benim ikisi de Lafufu çıktı ama olsun. Bu arada arkadaşlar diyeceksiniz ki şimdi bunda böyle e, büyük büyük bir kağıt var, bunda niye yok? Ben bunun kağıdını e, alır almaz çıkarttım arkadaşlar. Herkes böyle Pop Mart yazısıyla şey yaptığı için çıkarttım ama yani bayağı kağıttan. Bununki bildiğiniz e, örülmüş gibi ipten bakın. Anlayabiliyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Yani bir Labubumuz bir de Lafufumuz var arkadaşlar şu anlık.
Arkadaşlar bu Labubu'yu, bu Lafufu'yu ben toplamda dört yüz T L civarı gibi bir şey almıştım bir yerden. Yok, dört yüz beş yüz T L gibi. Bunu da bir televole yok yok. Ee, bir yer vardı arkadaşlar, oyuncakçı gibi bir şey. Oyuncakçının ismi Televole. O Televole oyuncakçısından aldım arkadaşlar. Bunun da fiyatı altı yüz T L gibi bir şeydi. Yani arkadaşlar ikisi de aynı sonuçta. Ha beş yüz almışsın, ha altı yüz almışsın. İkisi de aynı. Yani siz almasanız da olur. Bence almayın zaten. Labubum çok güzel bu arada. Lafufum. Arkadaşlar önceki videoma herkes demiş ki gözleri seni mi izliyor? Hayır arkadaşlar, labubuların gözleri çok büyük, iri olduğu için yandan bakınca sanki bize bakıyormuş, beni izliyormuş gibi bir görüntü oluyor arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar yani gözleri büyük olduğu için bizi takip ediyormuş gibi görünüyor. Hatta bir tane kız aşkım bana dedi ki son fotoda side eye atıyor. Cidden arkadaşlar bakın böyle yapınca side eye atıyor. Hemen bundan önceki bir videoma geçin. Orada e, görürsünüz arkadaşlar e, yorumları, videoları falan görürsünüz. Evet arkadaşlar, yani bu bir Lafufu. İkisi de Lafufu ama gözleri cidden büyük olduğu için bize böyle bakıyormuş gibi oluyor. Şimdi arkadaşlar benimki o kadar Lafufu ki bakın karnının e, şurası neresiydi orası? Karnının şurası bildiğiniz delik. Bakın şurası böyle mor gibi bir şey gördünüz.
Ayakkabı.
Orası full delik arkadaşlar. Ben de onu tüyüyle kapattım. Yani bu kadar arkadaşlar. Bir de orijinal Lafufu'ların dişleri bu şekilde olmuyor. Daha güzel bir şekilde oluyor. Bu kadar arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Lütfen kanalıma abone olup like atın. Yakında e, üç bin aboneye ulaşırsak bir Labubu çekilişi yapacağım. Bir kişiye altı tane Labubu göndereceğim arkadaşlar. Ama üç bine asla ulaşamayacağımız için göndermeyeceğime rahatım. Şimdi gider inadına beni üç bin yaparlar. <laughs> Neyse arkadaşlar. Aranızda seçtiğim bir kişiye tam tamına bir kutu altı tane Labubu vereceğim. Arkadaşlar altı tane olmazsa da yani altı tane Labubu alacağım. O kişilere Labubuları vereceğim, göndereceğim arkadaşlar. Tabi güvenmiyorsanız da güvenmeyebilirsiniz. Neyse, görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bye bye.